Merhaba arkadaşlar, Minecraft sezon 2 5. <laughs> bölüme hoş geldiniz. Değil mi? Hack yaptık. Oo. <laughs> Bak bak şuraya gidelim. Şuraya aşağı. Ne lan?
<laughs> Mesaj geldi.
<laughs> O ne oğlum?
Ya bir dur.
O ne oğlum?
Oyun kasıyor, bir dur.
Ben yapmadım. <laughs> Ben kuş öttürdü zaten.
Ne yapıyoruz şimdi?
Seni. <laughs> Ana tavuk. Vardı zaten mal. Sana diyorum mal ya. Ne yapıyorsun sen?
Ne bileyim.
Sa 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 salak.
O kap.
Zombi. Götü başı kırılmış.
Bir dakika ya. Üf, oyun çok kastı.
Aa! Hop bir <laughs> Oy! Oy! Tavuk gitti tavuk.
<laughs>
Tavuk gitti. Ya tavuk ne yapıyorsun sen? Gerizekalı mısın ya? Bana bak bir gerizekalı ya. Gitti aşağı düştü.
Madene buradan gidelim mi?
Madene akarız gençler. Bakalım. Sen gidelim mi dedim, ben akalım dedim ha. Sırtımda ne gözüküyor? Kazma gözüküyor. Sırtımda kazma gözüken adam. Aa, ok çıktı.
Lan! Oha!
Oha!
Oğlum spawner mı var orada?
Olabilir. Çekil önümde, sana vuracağım şimdi ben. İyi ok da kastık. Değil mi?
Şuradan tepeden iniyorlar.
Aynen. Ne var orada?
Vallahi bir şeyler yok şu an görünümde.
Aa, demir buldum. Hem de bayağı.
Buradan çıkış yok.
Buradan çıkış yok. Buradan devam ediyor, gel.
Geliyorum.
Tamam. Geri git geri.
Yok mu?
<laughs> Yok. Aşağıdan devam edelim ya, yürü.
Ya gel gel, buradan devam ediyor.
Nerede?
Benim olduğum yerden gel.
Senin olduğun yer neresi? Aşağı mı indin? Aa, o. Ah!
Oha!
Oh, what the fuck? Ah!
Aa!
Bağırma oğlum, bağırma ya, oyun kasıyor.
Wow, Creeper. Oy! Yarasa. Ödüm koptu bir anda. Ah, setli. Zombi ne yapıyorsun lan? Eşek. Eşek kulaklı zombi. Oğlum burada spawner var kesin bir yerde. Bu ne böyle?
Torç bitti bende yalnız.
Ne var altı tane. Gel sen bir yanıma da.
6 tane daha mı?
<laughs> Var.
Çok varmış.
Yanıma geleceğim mi bir? Amına amına amına. Eminem.
Su var burada, başka bir şey yok. Ha, demir var.
Ve Kızılay gelir.
Kızlar mı gelir?
<laughs> Nereden anladın sen onu?
Kulağımla anladım.
Oğlum Kızılay dedim, sen kızlar anladın.
Kızılay ne alaka?
İşte yardım merkezi.
<laughs> Kan vermiyoruz oğlum.
<laughs> He?
<laughs> Kan mı veriyoruz?
Torç veriyorsun.
Oha, Emerald lan o.
<laughs> Oha altın.
Aa, Emerald buldum.
Altın altın.
Emerald buldum kanka.
Altın bulduk lan diye kaydet burayı. <laughs>
Altın mı?
Ha, altın bak. Sende iron pickaxe mı var sende? Iron pick.
Tabi oğlum.
Ah!
Ben çalışıp yaptım.
Lan biri vurdu, biri vurdu. Kendi kendime mi vurdum, ne yaptım? <laughs> Iron pickaxe, pickaxe. Gel gidelim gari, nereye gideceğiz daha?
Çubuk var mı çubuk?
Bakayım. Sana monte etmiştim. Yok almadı. <laughs> Uuu, lafı koyduk.
Ne yapacağız? Torç yok.
Çıkar.
Nereden çıkarayım?
<laughs> Torcum bitti. Yalnız Oo, aa burası lav var, burada lav var.
27. katmandayız.
Yaşasın lav. O da oha. Oha bayağı iniyor burası. Oha çüş çüş bayağı iniyor burası. Çüş çüş bayağı iniyor burası. Çüş çüş bayağı iniyor burası. <laughs> Çüş çüş bayağı.
Neresi orası?
Çüş çüş TP'lerini sen görürsün. Çüş çüş. Bir dakika.
Lan yanıyordum. Aa!
Ah!
Oh, yırttım son anda.
Oh yırttık. Yırttık donu. Ah! Ah! Ah!
Bağırmazsan sevineceğim Remzi.
Tamam.
FPS 90'dan bir anda 1'e iniyor.
<laughs> Benimki çıkıyor. Ya torcumuz yok. Ah! <laughs>
Sen benden de korkmaya başladın Remzi.
Saat kaç? 12 çeyrek var olunca öyle oluyor. Ah! Düştüm. Akıyorum. Sularda akıyorum. Ya gidek gari ya, torç yapıp gelek. Değil mi ama? Ayran var, ayran. İçeceğim mi? Ha?
<laughs>
Neden? Kaliteli. Kaliteli ayran. Kalıtlalı altan, kalıtlalı. Var neden sümkürüp duruyorsun derseniz hastayım.
Ha, durduk yere sümküreceğim.
Çok pislik bir şey. Ayran bulduk ya boyuna. Değil mi? İçeceğiz sonra onları biz. Ya stick yok mu stick?
Sidik. <laughs>
<laughs> Aklımdan tam da o geçti biliyor musun? Ya çıkıyorum ben buradan, geliyor mu?
Oğlum beni öldürüyorlar.
Havaya uçsana manyak.
Onu biz de biliyoruz.
Havalara uçsana havalara. Ayran. Dur ben alırım ya, sen zahmet etme.
Etmeyeceğim zaten hiç el al kendini, ben hiç uğraşamam.
El al kendin.
Söyleyemedim senin yüzünden.
Hoppada hoppada. Şimdi yapışkan tuş çıkacak. Shift'e bas. Yapışıklı tuş çıkacak. Yapışıklı tuş. Yapışıklı. <coughs> Facecam olsaydı millet iğrenirdi şimdi. <laughs>
Oh mis gibi hava, çıktım ben dışarı.
Dur DP'leneceğim. TP yasak. Lan ne yapıyorsun manyak? Wow! Havalarda uçuyorum. Kapatma kapıyı bak, yüzüme kapattı. Sana hediyem var, al.
Bir tane kömüre.
Kaç tane iron var sende?
25.
Oha.
Ne oldu?
Nereden çıkardım onu? Dur bir tane furnace alıp giden ben. <laughs> Yok.
Nereye?
Gelme.
Emerald'ı ne yapabiliriz?
Bir şey derdim. <laughs> Ne yapabiliriz? Sen biliyorsun ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Köylü bulmamız gerek değil mi?
Yani bir zahmet. Köylü bul. Hii, korktum.
<laughs> Madem var mı araba bir
Helal oy. Gelme lan.
örs yapacağım ben ya.
Yap. Örsler milleti. Aman örs ya.
<laughs> Niye korkuyorsun ki?
<laughs> Oğlum. <laughs> Ayran pişiriyordum. Geldin korktum.
O iron'ları almada şey yapacağım. Block diamond yapacağım. Aman diamond nereden çıktı ya? <laughs> Allah'ım ya.
Blok diamond. Zaten var oğlum.
Diamond ne alakaysa artık.
Dur bir dakika sümkürem. Şaka yaptım, sümkürmüyorum tabii. Ben sümkürmüyorum. İçime saklıyorum, sonra toptan söküyorum. <laughs> Böyle diye.
Ve sümüklerini cımbızla mı alıyorsun? <laughs>
Bak bak yeni gülüşüm.
Orada ara gaz çektiriyor. <laughs>
Tarla olmuş. Sömürdüm tarlayı. Seedler seedliyorum bir daha.
O ne demek?
Adam seedlemiş mi şeyi? Sidik.
Sidikli Osman. Yağmur yağıyor. Biz neden ünlü olacağız biliyor musun? Bağırışlarım sayesinde. Çaktın köfteyi, köfte can çekti bak. Oha ben nasıl gelmişim buraya? Aa, kapını kısıldım. Aa! Lost oldum. Yağmur yağıyor. Ortalık sel alıyor. Çok da pis yağıyor. Ya. Oğlum hiç şey yok mu? Sapling var mı sapling? Sen creeper'lara tecavüz ediyorsun. Ediyorsun galiba. Sapling yok mu hiç? Hı?
Bilmem. O bir kere seed sapling değil.
Sapling lan sapling.
Ne, ağaç mı?
He.
Ne yapacaksın oğlum ağacı?
Şimdi ne yapabilirim ağacı? Hı? Burada mı neyse? Ah! Creeper.
<laughs>
Ah! Örümcek.
Havlıyor gibi ya Allah'ım.
Hoş! Oğlum! Oğlum! Creeper geliyor. Evin oraya creeper geliyor. Evin oraya creeper geliyor. Evin oraya creeper geliyor. Evin oraya creeper geliyor. Ay, örümcek ne haber? Örümcek kardeş. Örümcek kardeş. Creeper neredesin? Gelme lan. Hoş gelme. Hoş kapıya gelecek şimdi. Hoş hoş. Amına amınam ya diye benim kelimem da. Gelme gelme. Hoppa bir tane daha geliyor, bir tane daha. Bir kekledik, birini kekledik. Birini de hackleyeceğim yağmurun altında bir de dış patladı ya. Lan canım. Hoş.
<laughs> Siktirin gidin lan pislikler.
Örümcek hala orada mı? Hack'ten bakıyorum furnace'lara.
La! Creeper'lar gelip gelip patlıyorlar ya, bu ne?
Zombiye bak ya, ödüm koparıyor.
Oğlum şurayı kapatak ya, bu ne bir sürü şey geliyor. Ağzı burnu deşik, ne yapmıştılarsa zombiler.
Birbirini yemiş hepsi.
Böyle kemerik kemerik olmuşlar.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Her şey istemsiz kaçıyor.
Oha!
<laughs> Merak etmeyin, germedim.
Havladın resmen. Hortum geçti.
<laughs> Ama hortum geçti. Hortum gelip geçer. Az ayrın araklıyorsam mı?
<laughs> Hayır. Ya ver şunları. Nerede ne yapılıyor?
He?
Yok bir şey, devam et.
Tamam sen bilirsin. Ya gel uyu bir hiç uyumadık biliyor musun? Yatak yaptık boşa gitti ya. Boşa gitti yataklarımız.
Tamam yat.
<laughs> Ben düşünüyorum. Ne haber?
Yat yat.
<laughs> Ne haber?
Yat. Lan ver elindekini.
<laughs> Benim ama onda.
Emin misin?
Evet.
Yat hadi yat.
Yattı yattım.